Merhaba arkadaşlar, ben Osman Erdemir. Bundan sonra online platformlarda da birlikte olacağız. Yeni nesil geometri soruları üzerine çalışacağız. Yapacağımız bu çalışmayla yeni nesil sorulara çok farklı perspektiflerden bakmayı öğreneceğiz ki bu durum mutlaka ve mutlaka sınavda bize geri dönüş olarak, net artışı olarak hanemize yazılacaktır. Farklı düşünme gerektirici sorular yazacağız. Farklı bakış açıları kazandıracağız. Çünkü sınavda çıkan sorular sizi anlama kabiliyetinizin ölçen sorular olacaktır ki özellikle seçeceğimiz sorular bu tarz olacak. Biliyoruz ki yaklaşık 5 yıl önce artık yeni nesil soru dediğimiz soru tarzları çıktı karşımıza. Bu yeni nesil soruları günümüzde aslında klasik soru haline geldi. Nedir bunlar? Katlama sorusudur, döndürme sorusu. Hatta yeni nesil soru bence daha farklı. Yani farklı, özgün bir bakış açısı kazandıracak sorulara ihtiyacımız var. Ve videolarımızda bu tarz sorular bol miktarda olacak. Sizin bakış açınızı ciddi anlamda geliştirecek sorular olacak. Mutlaka mutlaka videolarımızı takip ediniz. Kanal adımız Osman Hoca Online. YouTube'dan da takip edin, abone olunuz lütfen. Instagram'dan da takip ediniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.